Yeşilçam'ın zarafetiyle tanınan usta oyuncusu Filiz Akın, yirmi iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde seksen iki yaşında hayata veda etti. Son dönemde sağlık sorunlarıyla mücadele eden Akın'ın vefatı, sanat camiasını ve sevenlerini derinden üzdü. Filiz Akın, iki bin iki yılında nazofarenks kanserine yakalanmış ve A B D'de gördüğü tedaviyle bu hastalığı yenmişti. Ancak ilerleyen yaşına bağlı olarak son yıllarda çeşitli sağlık sorunları yaşamaktaydı. Özellikle iki bin yirmi dört yılının sonlarından itibaren sık sık hastaneye kaldırıldığı ve bağışıklık sisteminin zayıflaması nedeniyle enfeksiyonlara karşı savunmasız hale geldiği biliniyordu. Akın, yirmi iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede çoklu organ yetmezliği sonucu hayatını kaybetti. Filiz Akın'ın yapımcı ve yönetmen Türker İnanoğlu ile olan evliliğinden dünyaya gelen oğlu İlker İnanoğlu, annesinin